Herkese merhaba arkadaşlar. İkili Roblox kanalına hoş geldiniz. Kerim, ben. Eğer 5 like gelirse Kerim'e Robux alıyorum. Kerim, buradan ne demek isterdin?
Arkadaşlar, abone like olmayı unutmayın. Bu kadar.
Bu kadar mı? Tamam. Lan ne ara oldun evine? Evine bakabilir miyiz?
Evet.
Benim evim burada. Neyse. Ya. Oy, bayağı para birikmiş lan. Bunların hepsini alabilirim. Oha lan, aldım. Orada 800. Duvar mı alsam ya? Neyse, biriktirelim. Gel Kerim, birilerinin eve sızalım. Gel. Gel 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 gel, takip et. Lay lay lay. Bu bir savaş ilanı da. Gel Kerim, tezgah kuracağız.
Nerede?
Tezgah lan bu.
Nerede Yusuf abi?
Aa bak, yeşil. Saldırın.
Saldırı. Saldırı.
Bazılarından adam geliyor.
Ben çıktım adamın evine. Bekliyorum.
Ben öldüm ya.
Geliyor mu?
Gelmiyor. Öldüm ya. Ha bu arada her bir like geçmiş olsun. Çünkü hastayım. Kerim de hasta maalesef. Hasta hasta video çekiyoruz. Bu bizim ilk videomuz. Yoğun ilgi gelirse güzel olur. Gelmezse yine video atarız. Sıkıntı yok. Siz like atın. Zaten like atınca bir şey olmuyor. Sadece o like attıklarının yerinde gözüküyor profile tıkladıkça.
Zaten ücretsiz.
Ha bak, video var. Ha bu arada like buradan para kazanacağımızı sanmıyorum. Öylesine çekiyorum. Mutlu olmak istiyorum çünkü benim kuzenim, lan giremedim. Benim kuzenim, çıkabiliyorum Kerim. Boş açmana gerek yok. Benim kuzenimin mesela 600 abonesi var. Kanalın adını 5 like'da veririm. Yorumlara yazarım gelirse. Tabi bu videoyu izleyen olursa güzel olur. Ha bu arada bu videoya 10 like gelirse bir tane çekiliş yapacağım. 40 Robux'luk çekiliş yapacağım. Çok param olursa, yani biraz daha param olursa 80 de yaparım. Yeter ki like atın.
Neyse. Ben nereye geldim?
Hello.
Neyse neyse bas bas bas. Ya kesti bu adam, sürekli kesiyor.
Baltanı alsana.
Balta?
Evet.
Yok be. Ben ilk Tycoon'ları yapıyorum. Bak bu bir taktiktir. Bu bir savaş ilanıdır değil mi Kerim?
Evet.
Neden peki? Oğlum para gitti. Ben para kalır bir şeyler alır sandım da. Ay. Oğlum çok derin nefes aldım lan. Ölmeyeyim. Birisini davet edeyim mi?
Evet.
Kimi davet edelim?
Böyle yeni başlayan oyuna. Onun gibi birilerini davet et.
Ya olsun ya. Eğer bu birinizi ekleyebilirim arkadaşlar. Bir kişi değil, isteyeni eklerim. Yorumlara eğer ismini bırakırsa ben eklerim onu.
Benim.
Bir şey mi söyleyecek Kerim? Oğlum
Evet, neden evime geldin?
baltalarını çaldım yani. Kötü mü yapmışım? Çok mu kötü? Lan biri geldi.
Biri
Gir. Neyse.
Yusuf abi.
Destek mi olacak kız? Vay bana hay yazdı. Dur. Dur hay yazalım. Çok İngilizce bilmem. Hay. Hi hi. Yeter bu kadar. Çok sohbet ettim.
Ma.
Kesin mi arkadaşlar?
Ma.
Şitiş ne ya? Ben İngilizce bilmiyorum ya. Arada bir iki kelime biliyorum. Şaka yaptım. Yani biliyorum, anlıyorum da.
Yupi. Yupi.
Lan gel lan buraya. Neyse sarıları öldürmeyelim.
Yupi.
İyi, adı neymiş?
Yupi.
Brigade 540 lan. Övme çıktı eşek.
Yupi.
Gel lan buraya. İsteyenler bunu ekleyebilir. Rus herhalde, sarı. Ekleyin. Sevgili arıyormuş. Oo, 20k param oldu. 21k. 20 20.
Benim 2K.
Tüh, ezik seni. Ezik.
6K. Ne oldu lan?
1.7k. 21k harcadım birader ya. Ne anlatıyorsun? En zengin benim.
Yok. Kaçıncı kata geçtin?
İkinci kata geçeceğim şimdi. Şu 6000'li alayım.
Ben de geçeceğim. 4000'imi alayım.
Al. Sıkıntı yok. Ben aldım bunu. Bakayım ne geldi.
Neyse Kerim'in katanasıyla oynayalım şimdi, ayıp olmasın. Çok isterseniz konuklar da alabiliriz. Bir kız alabiliriz 8 yaşında, o da kuzenimiz. Bir de 4 yaşında erkek alabiliriz. O da bizim kuzenimiz. Adı Ali. Kendisi burada şu an yok. Maalesef.
Ben.
Ben niye böyle konuştum lan? Kendisi şu an burada yok. Neyse.
Ham. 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 Ham.
Hem.
Ham. Ham. Ham.
Benim de küçük kuzenim bu.
Ham.
Ama bu 4 yaşında değil işte. Bu 5 yaşında.
Ham.
Bu da Roblox. Çakacağım senin ağzına. Hem. Yapma lan.
Ham.
Neyse 10 dakikalık video olsun. 6 dakika olmuş zaten. O kuzenimiz gelirse onu da yapar. Hatta bu Ali'yi de konuk edebiliriz. Diğer kuzenim belki gelmez. Bu anladık.
Ham.
Hem. Oha, 16K param oldu.
Bir kat.
Evet arkadaşlar, öbür kuzenimiz de geldi.
Anne.
Bu evdeki diğer kuzen. Oha lan 12K'ymış, ben bir iki duydum.
Markımı oyundan oynuyor.
Duydun mu? Neyse. Sensin lan mal.
Yok, markımı oyundan oynuyor.
Sen oynuyorsun, biz değil. Of.
İkimiz malık.
Ya şu güncelleme biraz kötü olmuş sanki.
Ben var. Abim var.
Evet ya.
Yusuf abim var. Max ablam var.
Sensin mal.
Bu mu var?
Neyse arkadaşlar, diyorum ya 3 like gelirse yorumlarda bir tane şey yazın, oyun yazın, o oyuna girelim. O tür bir oyun. Lan at var burada. Lan atı düşürdü. Kaslı kuzenim var ya. Küçücük kaslı. Neyse. Oh sırtım ağrıdı ya.
Benim de belim ağrıdı.
Sırt belin değil mi? Dur bu uzanayım. Gel Kerim sen de uzan.
Tamam. Ben de odamlıyım. Beni gececi.
16.000 param oldu. Videoyu kapatalım mı ya? Şaka yaptım arkadaşlar.
Abi ben seni gördüm. Abi baksana. Bu sen. Abi baksana senin.
Neyse arkadaşlar, bizim çok iyi zamanımız yok.
Benim de.
Zar zor yapıyoruz zaten size bu videoyu.
Ayı.
O yüzden arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ki biz de size rahat rahat video çıkarabilelim. Bunlar yüzünden işte video çekemiyoruz maalesef.
Oy koltuk aldım. Koltuk aldım.
İkide bir odaya giriyorlar ya.
Oy koltuk aldım.
2 saat uğraşıyoruz bir tane videoya. Video çekeceğiz. Bunlar odaya baskın atıyor.
Bir baskın yiyoruz. Biz köylüyüz işte arkadaşlar. Bunlar da köyümüze baskın atan. Lan silah aldım, gel lan buraya fiçu fiçu.
Kim?
Gel üstünde deneyeyim.
Kimin?
Ha ben silah aldım. Gel Kerim lütfen.
Ya ben de deneme.
Kimle deneyeyim Kerim? Başka bu videoda birisi var mı? Gel sonra sen denersin.
Tamam, deneyebilirsin.
Çiçu çiçu. Lan yok, bana sıkma. Çiçu çiçu çiçu.
Sen de bana sık. Aa, öldürdü.
Evet arkadaşlar, Ali, Kerim'le bir daha video gelmeyecek. Maalesef yerde yatıyor. Bayıldı herhalde ya. Şaka bir yana.
Geliyorum.
Gelme.
Silahlarımı alıp geleceğim.
Oradakine denedim. Yanımda şizofren var. Neyse arkadaşlar, bizim gitmemiz gerek. Gel Kerim, hızlıca videoyu kapatalım.
Tamam.
Hızlı ol, hızlı hızlı hızlı.
Geldim.
Gel. Gel lan. Lan bir yerinde dur, ben sana ayak uyduracağım.
Tamam, geldim.
Arkadaşlar bak. Ben niye öyle konuştum bak falan. Neyse bizim gitmemiz gerek. Bu da böyle bir video oldu. Devamı belki gelir. Neyse arkadaşlar, bizim gitmemiz gerek, gideceğiz. Bu videoya 3 like gelirse yorumlara ilk yazan kişinin oynadığı oyunu oynayacağız. İsmiyle yazarsa onu da oynarız. Ya o bir yazarsa o bir oynarız. Mesela bu o bir yazarsa o bir oynarız. Neyse işte arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Gel lan buraya. Gel lan.